Nesli tükenmek üzere olan hayvanlar her geçen gün daha büyük bir tehlikeyle karşı karşıya. İnsan faaliyetleri, ormansızlaşma, kirlilik ve iklim değişikliği gibi etmenler bu benzersiz ve değerli türleri yok olma noktasına getiriyor. Bugün hep birlikte nesli tükenmek üzere olan on hayvan türünü inceleyeceğiz ve bu hayvanları korumak için neler yapabileceğimize değineceğiz. Keyifli seyirler. Kakapo, uçamayan ve sadece Yeni Zelanda'ya özgü bir kuş türüdür. Yüzyıllar boyunca bu kuş doğal yırtıcılardan uzak bir ortamda evrimleşti. Ancak insanlar adaya yerleştiğinde kediler, fareler ve tilkiler gibi yabancı yırtıcıları da getirdiler. Bu yırtıcılar kakapoların yumurtalarına, yavrularına ve yetişkinlerine saldırarak popülasyonlarını hızla azalttı. Ayrıca ormansızlaşma ve insan faaliyetleri nedeniyle kakaponun yaşam alanları yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Kakapoların üreme oranı çok düşük. Her dişi kakapo yalnızca birkaç yılda bir ürediği için popülasyonun hızlı artması mümkün olmuyor. Bu türün hayatta kalabilmesi için yabancı yırtıcıların kontrol edilmesi, yaşam alanlarının korunması ve özel üreme programlarının devam etmesi gerekiyor. Biliyorsunuz ki internet üzerindeki faydalı içerikler gün geçtikçe azalıyor. Yükleyeceğim faydalı içeriklere hemen erişmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bengal kaplanı dünyanın en ikonik ve en tehlikeli olan büyük kedilerinden biridir. Ancak nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Bu muazzam hayvanların sayısının azalmasının en büyük nedeni yaşam alanlarının yok olması, ormanların kesilmesi, tarım alanlarının açılması ve sanayileşme. Yasa dışı avcılık da ciddi bir tehdit oluşturuyor. Kaplanlar tüyleri ve vücut parçaları için avlanıyor. Aynı zamanda köylüler tarafından da çiftlik hayvanlarını avladığı gerekçesiyle öldürülüyor. İnsanlarla yaşadıkları çatışmalar da Bengal kaplanının neslinin tükenmesine yol açan faktörlerden bir diğeri. İnsan yerleşimlerinin kaplanların doğal alanlarına girmesiyle kaplanlar sık sık köylülerle karşılaşıyor ve bu çatışmaları arttırıyor. Bengal kaplanlarını korumak için atılacak birkaç önemli adım var. İlk olarak yaşam alanlarının korunması ve genişletilmesi gerekiyor. Ormanlar yeniden canlandırılmalı, tahrip olan alanlar restore edilmelidir. Ayrıca kaçak avcılıkla mücadele için denetimler sıklaştırılmalı ve cezai yaptırımlar arttırılmalıdır. Karetta karetta yani deniz kaplumbağası nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan bir tür. Peki bu muazzam yaratıkların nesli neden tükeniyor? İlk olarak deniz kirliliği büyük bir tehdit oluşturuyor. Plastik atıklar ve balık ağları kaplumbağaların sağlığını tehdit ediyor. Kaplumbağalar plastikleri yiyecek zannedip yutabiliyor. Bu da onların açlık, tıkanma ve diğer sağlık sorunlarıyla karşı karşıya kalmasına neden oluyor. Bunun yanı sıra yasa dışı avcılık da önemli bir tehdit. Yumurta toplayıcıları ve kaplumbağa avcıları dişi kaplumbağaların yumurtlama alanlarına zarar veriyor. Bu da üreme oranlarını oldukça düşürüyor. Ayrıca sahillerdeki ışık kirliliği yavru kaplumbağaların denize yönlenmesini engelliyor. Sahil kenarındaki ışıklar yavruların deniz yerine karaya yönelmesine sebep olabiliyor.
Bu da onların hayatta kalma şansını azaltıyor. Peki karetta karettaları nasıl koruyabiliriz? Öncelikle deniz kirliliğiyle mücadele etmek için plastik kullanımını azaltmalı ve geri dönüşüm sistemlerini güçlendirmeliyiz. Ayrıca yasa dışı avcılıkla mücadele için denetimler artmalı ve kaplumbağaların yumurtlama alanları korunmalıdır. Sahillerdeki ışık kirliliği de önemli bir engel. Bu yüzden ışıkların doğru yönetilmesi gerekiyor. Kıyı bölgesinde yapılan inşaatlar ve insan faaliyetleri de kaplumbağaların üreme alanlarını tehdit ediyor. Bu nedenle bu alanlar da korunmalı. Javan gergedanı, dünyada sadece Endonezya'nın Java adasına özgün bir türdür ve nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Peki bu devasa hayvanların nesli neden tükeniyor? İlk olarak habitat kaybı büyük bir tehdit oluşturuyor. Ormanların kesilmesi ve tarım alanlarının açılması gergedanların yaşam alanlarını hızla daraltıyor. Ayrıca yasa dışı avcılık da ciddi bir problem. Gergedanların boynuzları geleneksel tıpta ve süs eşyalarında kullanıldığı için avlanıyorlar. Bunun yanı sıra Javan gergedanları çok küçük bir popülasyona sahip ve bu da genetik çeşitliliklerini sınırlıyor. Bu durum hastalıklara karşı daha savunmasız hale gelmelerini ve üreme sorunlarının artmasına neden oluyor. Peki Javan gergedanlarını korumak için neler yapabiliriz? İlk olarak yaşam alanlarını korumalıyız. Ormanların kesilmesini engellemek ve doğal yaşam alanlarını genişletmek bu türün hayatta kalabilmesi için kritik. Ayrıca yasa dışı avcılıkla mücadele etmek ve gergedan boynuzlarına olan talebi azaltmak için daha sık denetimler ve yasal düzenlemeler yapılmalı. Afrika filleri dünyamızın en ikonik ve en büyük kara hayvanlarından biridir. Ancak nesilleri tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Peki Afrika filleri neden bu kadar tehlikede? İlk olarak kaçak avcılık büyük bir sorun. Filler dişleri için avlanıyor ve bu yasa dışı ticaret fil popülasyonunu hızla yok ediyor. Fil dişine olan talep bu devasa hayvanların neslini tehdit eden birincil sebeplerden biri. Habitat kaybı da önemli bir tehdit oluşturuyor. Ormansızlaşma, tarım arazilerinin açılması ve insan yerleşiminin büyümesi fillerin yaşam alanlarını daraltıyor. Bu da onların beslenme ve üreme alanlarını kaybetmelerine neden oluyor. Peki Afrika filleri nasıl korunabilir? İlk olarak yasa dışı avcılıkla mücadele edilmeli, fil dişi ticareti durdurulmalı ve kaçak avcılıkla ilgili denetimler artmalıdır. Ayrıca filler için yaşam alanlarının korunması büyük önem taşıyor. Pandalar dünyanın en sevimli ve en tanınan hayvanlarından biri olmasına rağmen nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Peki pandaların nesli neden tükeniyor? İlk olarak habitat kaybı büyük bir tehdit oluşturuyor. Pandalar bambu ormanlarında yaşar ve bambu onların ana besin kaynağıdır. Ancak ormanlar kesilmekte ve bambu alanları daralmaktadır. Bu da pandaların yaşam alanlarını yok ediyor. Ayrıca pandaların üreme oranı oldukça düşüktür. Dişi pandalar yalnızca yılda birkaç kez ürer ve çoğu zaman yalnızca bir yavru doğururlar. Bu düşük üreme oranı popülasyonlarının artmasını zorlaştırmaktadır. Pandaların yaşam alanlarının küçülmesi onları daha fazla izole etmekte ve genetik çeşitliliklerini azaltmaktadır. Bir diğer tehdit ise insanların pandaların yaşadığı alanlara yaklaşması ve habitatlarının daha da parçalanmasıdır.
Bu da pandaların besin bulmalarını zorlaştırmakta ve onları daha savunmasız hale getirmektedir. Peki pandaları korumak için neler yapabiliriz? İlk olarak habitatlarını korumak en önemli adımdır. Pandaların yaşadığı alanlar korunmalı ve bambu alanları sürdürülebilir bir şekilde yönetilmelidir. Ayrıca yerel halkların pandaların korunması konusunda bilinçlendirilmesi ve ormanların korunması için desteklenmesi gerekmektedir.